Herkese merhaba. Bugün sizlerle bebeklerin mama sandalyelerine otururken vermiş oldukları mücadeleyi anlatmak isteyeceğim. Bazen çocuklar mama sandalyelerine karşı bir sendrom geliştirmeye başlayabiliyorlar. Bu tip durumlarda biz ebeveynler olarak neler yapmamız gerekiyor? Bunları cevaplamaya çalışacağım. Çocuklar aslında dönem dönem artık adım atmaya başladıkça kendi özgürlüklerini ele geçirmeye başlıyorlar. Artık sizler gibi yürümeye başlıyorlar, sizler gibi hareket etmeye başlıyorlar. Bu da onları çok mutlu ediyor. Fakat biz onları alıp mama sandalyelerine koyduğumuzda hareket alanları çok kısıtlanmaya başlıyor. Sizler normal sandalyede oturuyorsunuz, masaya temas ediyorsunuz ama çocuklar aynı şekilde değil. Bu durum onları biraz rahatsız edebiliyor. Bu yüzden sık sık oturmakta problemler yaşayabiliyor çocuklar. Bu yüzden kendini kasabiliyorlar, otururken ayaklarını kaldırıyorlar. Çok yüksek bir huzursuzluk ortaya çıkartmaya başlayabiliyorlar. Aslında burada bunun sebebi çocukların size gıcıklık yapması değil, bunun sebebi çocukların da büyümüş gibi hissetmek istemeleri veya sizin gibi oturmak istemeleri. O yüzden biz diyoruz ki eğer buna benzer şeyler gözlemliyorsanız mama sandalyelerinin genellikle ön kısımlarında farklı masaları daha olur. Onlar genellikle çıkabilen ürünlerdir. Mümkünse onları çıkartın ve kendi yemek masasınızda sıfırlayın. Aradaki hiza sıfır olsun. Sizler gibi direkt masaya temas edebilsin, dokunabilsin. Bu genellikle çocukları bu konularda biraz daha mama sandalyesine oturma noktalarında daha rahat etmemizi sağlıyor. Bir diğer noktadaysa mümkün olduğunca çocukların yemeklere dokunmasına izin verin. Bırakın dokunabilsinler, keşfedebilsinler. Ve yemek yediriyorsanız eğer veya çocuklara yemek veriyorsanız mümkün olduğunca aynı ürünler üzerinden gidin. Yani çok fazla ürünü karıştırmayın. Sırayla gidin. Bir çorba verip bir kaşık işte pilav veriyorsanız, bir kaşık tatlı veriyorsanız, bir kaşık tekrar çorba veriyorsanız bu çok sağlıklı olmayacaktır. Çocukların beslenme düzeni açısından baktığımızda veya keyif alma unsurları açısından değerlendirirsek. O yüzden mümkün olduğunca aşamalı şekilde gidebilirsiniz. Çocukların dikkatleri aslında çabuk dağılır. O sebeple eğer çocuklar zorluk çıkartıyorsa güzel tabaklar hazırlayabilirsiniz. Renkli yaratıcılıklarınızı kullanabilirsiniz. Keyifli süslemeler yapabilirsiniz. Bu çocuklarınızın çok dikkatini çekeceğinizi görebilirsiniz, fark edebilirsiniz. Bir diğer noktadaysa en aslında önemli olan noktalardan birisi televizyon, tablet, telefon. Çocuklar yemek yerken lütfen açmayın. Çünkü bu çocukların gelişimlerini çok olumsuz etkileyen unsurlardan birisi. Yemek problemlerini sebebiyet verebilen, obeziteye ilerleyen zamanlarda sebebiyet verebilen unsurlardan birisi. Bazen şunu ben çok fazla duyuyorum seanslarımda. Hocam ne yapalım, aç mı kalsın?
Gerekirse bir gün aç kalsın ama ikinci gün artık yemek yemeye başlayacaktır. Telefon olmadan da, tablet olmadan da tekrar yemeye başlayacaktır. Ama biraz sabretmemiz gerekiyor. Biz üzülmesin, ağlamasın, öyle olmasın diye sürekli bilerek yanlışlarımızı tekrarlamaya devam edersek bunları ortadan kaldırmamız çok daha zor olacaktır. Bunları ortadan kaldırmak imkansız hale gelebilir bir yerden sonra. O yüzden bunu fark ettiğimiz anda bunu kesmek için atmış olduğumuz adımlar çok önemli olacaktır. Bir diğer noktada ise aslında çocuklar bazı zamanlarda gerçekten de yemek yerken çok sorun çıkartabiliyorlar. Çok büyük direnç gösterebiliyorlar. O yüzden bu tip durumlarda çocuklara çok ısrar etmek çok anlamlı olmuyor. Israrla bir şeyler yedirmeye çalışmak, sürekli inatlaşma dönemlerine bunu biraz daha bizi sürükleyebiliyor. O yüzden mümkün olduğunca çok inat etmeden veya çok fazla zıtlaşma olmadan çocukların kendi yemeklerini keşfetmelerine izin verin ve onlar bir yerden sonra zaten ihtiyaçları olanı kadar yemeği öğreneceklerdir. Eğer bu süreci onlara biraz daha devredebilirseniz, yemekleri keşfetmelerine izin verirseniz zaten çocuklar kendi ihtiyaçlarını karşılamaya başlayacaklardır adım adım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.